Candaş, iyi geceler.
İyi geceler Gözde.
Ee, bu yaşananları nasıl değerlendiriyorsun? Yani Avrupa futbolunda ırkçılıkla ilgili e, daha önce çok konuşuldu, çok örneği oldu. Ama zannediyorum böyle bir tepki hiç verilmemişti. Ee, ne olur şimdi sence? Hala maç başlamadı.
Yaşananları nasıl değerlendireceğim? Yaşananlar kepazelik, insanlık adına utanç verici.
Hı hı.
Yaşananlar alçaklık. Böyle bir, yani bu Avrupa'da sadece futbolda mı oluyor zannediyorsunuz? Avrupa'nın tamamı büsbütün ırkçılık belasıyla kaynıyor, kasıp kavruluyor. İnsanlar canlarını veriyor. Sadece Avrupa'da da değil, Amerika'da. Amerika'da bundan birkaç ay önce e, yani siyahi vatandaşlarına yönelik Amerika'nın artık e, onların kendi deyimiyle katliama varan ve bunu bizzat devletin polisinin işlediği e, hadiseler konuşuluyordu. Üstünden birkaç ay geçti. Şimdi Avrupa'da e, örneklerini konuşuyorduk. Üstünden birkaç gün daha geçmedi, birkaç dakika geçti ki Avrupa'da bir futbol organizasyonu bu. E, hakem de uzaydan gelmedi. E, muhtemelen Avrupa Birliği vatandaşı bir hakemden bahsediyoruz ve bir kez daha görüyoruz ki bu ırkçılık belası, hastalığı e, Avrupa'nın başında, Batı'nın başında ve bir türlü de çözmek istemedikleri bir bela. Çözmek istemediklerini nereden görüyoruz? kırk beş dakika geçmiş. UEFA daha bir zahmet yeni karar verdi. Verdiği karar da işte hakemi bir başka maç, hakemi, maçı bir başka hakemle devam ettirmek. Şimdi göreceğiz bu hakem ne ceza alacak? Bu hakem bu insanlık suçunun karşılığını, bedelini nasıl ödeyecek? Hep beraber göreceğiz. Avrupa'da bu işi artık siyaset kurumu ciddi manada e, ilgileniyormuş, alakadar oluyormuş gibi gösterip kapının diğer tarafından e, kendilerini koruyan, kendilerine hiçbir şekilde mal etmeyen açıklamalar, e, tavırlar alıyorlar. Oysa biz bunu çok net görüyoruz. Bir kez daha gördük ki e, Batı'nın bu ırkçı yaklaşımı, tutumu bir türlü değişmiyor, değişmeyecek. E, bizim tabii kendi siyasetçilerimiz açısından da şimdi eline Twitter alan ırkçılığı kınıyor. Şimdi ırkçılığı tabii ki hepimiz kınıyoruz. Irkçılık bir hastalık, tedavi edilmesi gereken bir rahatsızlık. Ama sorumluluk makamındaki insanlar böyle tweet atarak kınamazlar bunu. Kusura bakmayacaklar. Şimdi Başakşehir'in, e, Webo'nun, Başakşehirli sporcuların yanında devlet olarak Twitter'da değil, icraatta var olacaklar. Şu anda sayın bakanlarımızın hepsinin e, UEFA başkanını aramış olması lazım. Spor bakanımız ne iş yapıyor? Tweet atmak benim yapacağım iş. Benim yorum yapmak benim gibi gazetecilerin yapacağı iş. Bu ülkenin bakanlarının yapacağı iş UEFA, FIFA nezdinde gerekli tavrı alınmasını sağlamaktır. Tweet atmak değil, o başka iş.
Evet. Şimdi aslında çok önemli bir şey söyledin. Evet, ırkçılık bütün dünyanın meselesi. Bu Black Lives Matter protestoları daha sona ermedi Amerika Birleşik Devletleri'nde. E, Avrupa'nın zaten e, en büyük sorunlarından biri ırkçılık ve daha büyük sorun da aslında bu ırkçılıkla gerçekten samimiyetle mücadele etmek istemiyor olması Avrupa hükümetlerinin. Bu gösterilen ikiyüzlü tavır. Şimdi Dördüncü hakemi değiştirecek. Büyük ihtimal zaten talep bu. Maçın başlamasını bekliyoruz. Ama şimdi Nihat Özdemir mesela dedi ki U E F A'nın bu hakeme bir daha görev vermemesi lazım. Kariyeri bitmiştir diyenler de var. E, ne dersin? Gerçekten böyle olur mu? Yoksa göstermelik bir ceza verilir mi? Nedir beklenti?
Çok doğru söylüyor Nihat Bey. Tabii ki doğru olan bu. Yani sporu falan bırakın, insanlık onuruna da yakışan bu. Adam düpedüz e, ya fair play diyorlar. Fair play'in bir parçası da budur. Böyle bir şey olabilir mi? Yani siz bir sahada, sporun olduğu bir yerde insanlık suçu işleyip ondan sonra sportif faaliyetleri devam ediyor olabilir misiniz? Yani bu maçın devam ediyor olmasını düşünmek bile zaten kendi içerisinde Avrupa'nın ırkçılığı ne kadar anlamadığını gösteren bir konu. Şimdi bu maç nasıl devam edecek ya? Böyle bir şey mi bu?
Evet. Bakalım ne olacak? Yani elli iki dakikadır çözülemeyen nedir? Ee, herhalde
Yani bir şey yok, bir şey yok. Devam devam diyorlar yani. Olur olur öyle şeyler demeye getiriyorlar utanmadan yani.
evet.
Bu, bu korkunç bir şey ama bu, bu Avrupa'da sadece bu bugünkü bir maçta gördüğümüz bir örnek değil ama e, Webo'yu gerçekten sonrasında Demba'yı da e, defalarca kutlamak lazım. İnsanlık onurunu böyle ayaklar altına alınmasına izin vermeyen bir duruş. E, bu insanlık suçuna karşı inatla, ısrarla gerçekten verdikleri mücadele, e, ben görüntüleri seyrederken tüylerim diken diken oldu. Ayakta alkışlamak lazım. Bunlar e, insan böyle olunuyor işte. İnsani değerlere, insanlığa karşı işlenen suçlara karşı böyle dimdik durduğunuzda insan olunuyor.
Evet, gerçekten kuvvetli bir tavır görüyoruz. Belki de daha önce eşine benzerini görmediğimiz bir tavır görüyoruz. E, Demba Ba, Neymar, Mbappe e, ortak tepkiyi ilk veren isimler oldu ve maça da bu şartlar altında çıkmak istemiyorlar.
Bu arada tabii Başakşehir, Başakşehir Kulübü Başkanı, Başakşehir Teknik Direktörü, e, biz Başakşehir tabii şampiyon oldu Başakşehir ama hep Başakşehir şampiyon oldu ama büyük takım mı işte bir Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray gibi, Trabzonspor gibi büyük takım, büyük camia olamamakla hep e, eleştirilirlerdi. Şampiyon oldunuz ama üç taraftarınız, beş taraftarınız var hala falan denirdi. Yani şu duruşla Başakşehir benim için bundan sonra büyük bir camiadır, büyük bir takımdır. Bunu da söyleyeyim. Şampiyon olsun olmasın şu tavrı göstermek büyük camiaların yapacağı bir iştir. Gerçekten yani insanlık onurunu böyle dimdik ayakta savunmak, böyle bir ırkçılığa, böyle bir insanlık suçuna karşı böyle dimdik bir duruş sergileyen Başakşehir camiasını da ayrıca tebrik ediyorum. Başkanından e, teknik direktörüne, e, teknik direktör yardımcısından futboluna e, bu duruş gerçekten ayakta alkışlanacak bir duruş. Benim için Başakşehir bundan sonra şampiyon olsun olmasın olduğu için de değil, büyük bir camiadır.
Daha önce böyle bir tepki hiç hatırlıyor musun? Herhangi bir ülkede, herhangi bir futbol kulübünden ırkçılığa karşı.
E yani tabii e, var böyle bir takım şeyler e, var ama bu, bu, bu bir başka bir şey oldu. Yani sahanın kenarında Webo'nun görüntülerini, e, oradaki isyanını artık yani herkes tekrar tekrar seyreder. Bu futbolda çok önemli bir örnek olur. Ee, önemli bir örnek olur ama tabii yani burada Avrupa futbolunu yönetenlerin, Avrupa'daki futbol aklının Avrupa'daki sokaklardan çok farkı yok. O sokaklarda ırkçılık nasıl destekleniyorsa, nasıl kendine karşılık buluyorsa, sadece ırkçılık insanların ten rengi farklı olduğu için muhatap oldukları bir saldırı, bir alçaklık, bir insanlık suçu değil. Irkçılığın çok farklı tarafları, tavırları da var. Bugün Avrupa'daki Müslümanların gördüğü muamele de bir şekilde ırkçılık sayılır. Ee, insanlık suçudur. Ee, baktığınız zaman dünyanın başka yerlerinde insanların sadece ten renklerinden dolayı değil, inançlarından dolayı, efendime söyleyeyim birçok e, değerlerinden, sahip oldukları şeylerden dolayı gördükleri ayrımcılık, e, maruz kaldıkları e, şiddet, e, ırkçılığın, insanlık suçunun e, bir parçasıdır. E, bu sadece Webo'nun e, gördüğü, bunun bir parçası, bir, bir kısmı. E, bunun ne yazık ki Batı dünyası kendisine medeniyet beşiği, demokrasinin bulunduğu yer, çıktığı yer diyerek e, konuyu lugalugaya getiriyor ama bugün Batı'dan daha büyük bir ırkçılık merkezi de yok ne yazık ki dünyada. İnsanlar ölüyorlar, öldürülüyorlar bu alçaklık yüzünden.
Evet Candaş, çok teşekkürler. Bakalım bu gece bize ne gösterecek?
Ben teşekkür ederim.